Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir ürün inceleme videosu ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Fifine AmpliGame D altı modeli ile sizlerin karşısındayım. Bu model arkadaşlar bir Stream Deck diyebilirsiniz, Stream Controller diyebilirsiniz. Fifine'ın geliştirmiş olduğu bir yayıncı kontrol cihazı. E, açıkçası ben daha öncesinde hiç yayıncı kontrol cihazı kullanmadım. Zaten birkaç gündür ürünü test ediyorum, kullanıyorum ki sizlere düzgün bir şekilde ürünü lanse edebileyim. E, bu arada odada yankı problemi var, farkındayım. Ofise yeni taşınma sürecindeyim zaten biliyorsunuz. Ondan dolayı sizlerden özür diliyorum. Çok fazla uzatmadan Fifine AmpliGame D altı modelini şöyle sizlere kutusunu göstereyim. Ee, ön tarafı böyle arkadaşlar kutunun. Zaten sol alt tarafında da ürün hakkında bir takım bilgiler verilmiş. on beş adet programlanabilir bir makro tuş ataması yapabildiğiniz yazıyor. Ee, R G B ışıklarını kontrol edebildiğiniz yazıyor. İşte L C D bir klavye olduğu vesaire gibisinden yazıyor. Zaten kutuyu şöyle sizlere yine diğer, diğer yan tarafında göstereyim. Yani kutuda çok bir şey yok açıkçası. Hani ürün hakkında bilgi verilmiş. Hani biz doğrudan direkt ürüne geçelim. Şimdi kutuyu ben daha öncesinde açtım dediğim gibi. O yüzden hani kutu açılım gibi değil de hani ürün inceleme gibi düşünün bunu. Ha kutu içerisinde de üç tane malzememiz çıkıyor. Bir tanesi e, kullanım kılavuzu. Bir adet kablomuz. Kablo bu arada çok iyi. E, ne konuda çok iyi? Hem bayağı bir uzun. Şöyle göstereyim size uzunluğunu. Yani kadraja sığmıyor. Bayağı bir uzun. Özellikle masaüstü kullanıcılar için gayet güzel. Harici olaraktan da böyle bir U S B girişimiz var arkadaşlar. Yani bu U S B girişin olayı şu. Şöyle çıkartıp Type-C olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani özellikle MacBook kullananlar için bu harika bir özellik veyahut da laptop kullananlar için çok güzel bir özellik. Ama ben şu anda U S B kullanacağım ve şu anda direkt U S B üzerinden kabloyu taktım. Bir de cihazı göstereyim size. Cihazı da aynı şekilde poşetin içerisinde geliyor, çıkıyor kutunun içerisinden. Cihazı da şöyle çıkarttığımız zaman göstereyim arkadaşlar. Üzerinde on beş adet tuşumuz var. Yanlarında R G B aydınlatmamız var. Arkası da şöyle hani masaya koymanız için güzel bir yer. Tuş sanıyorum R G B ayarlamak için. Şurada da Type-C girişimiz var zaten. Olay bu abi. Bak ledler yandı zaten direkt. Evet, R G B'miz geldi. Evet, bu tuşla dediğim gibi R G B olayını ayarlıyoruz arkadaşlar. Birçok farklı mod var. Geçiş modları var. Şöyle sizlere göstereyim. Ben şu an için bu modu kullanacağım. R G B olayımız böyle. Bir de bunun bir driver'ı var arkadaşlar. Driver'ını da Fifine'in direkt sitesinden indirebiliyorsunuz. Hatta onu da sizlere kısa bir şekilde göstereyim. Evet, burada Fifine'in sitesine girdikten sonra zaten yukarıda direkt Software diyor. Burada Download Control Deck yazıyor arkadaşlar. Buna tıkladığınız zaman Windows veya Mac için olanını seçip indirebilirsiniz. İndirdikten sonra zaten kurulum yapıyorsunuz exe dosyası halinde. Masa üstünde de şöyle bir simgesi oluyor. Bunu açtığınız zaman sizleri doğrudan böyle bir ekran karşılıyor ve buradaki birçok olaya müdahale edebiliyorsunuz. Farklı profiller oluşturabiliyorsunuz böyle. Mesela şimdi iki tane profil oluşturalım. Şimdi örneğin ben buraya bir uygulama atacağım. Mesela Unreal Engine'i ben buradan masa üstündeki kısa yolu direkt sürükleyip bıraktığım zaman arkadaşlar şöyle göstereyim.
Direkt olarak geliyor. Hatta size şöyle tekrar göstereyim. Delete dedim. Bakın gitti. Tekrar sürükle bırak yaptım. Direkt olarak geldi ve ben bu tuşa bastığım zaman artık doğrudan uygulamayı açabileceğim. Hatta şöyle kapatayım ve bastım. Şu an direkt uygulama açıldı görmüş olduğunuz üzere. Bunun gibi farklı uygulamaları da atayabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. Şu anda şurada bastım. Tak, uygulama açıldı. Bunun olayı bu şekilde arkadaşlar. Sadece bunun için değil, dediğim gibi yayın kısa yolları da ekleyebiliyorsunuz. Tekrar açalım. Yani O B S için burada farklı araçlar da var zaten. Örneğin ekran geçişi gibi vesaire gibisinden. İkinci profili açıp sesle ilgili ayarlar yapabiliyorsunuz. Burada yine toolbox var. Ee, birçok farklı fonksiyon atayabiliyorsunuz. Örneğin bir web site atayabiliriz. Mesela kendi web sitemizi atalım biz. Donanım harikası diye yazıyorum U R L'ye de. U R L kısmına da w w w nokta donanimharikasi nokta com yazdığım zaman artık buraya doğrudan kendi siteme girebiliyorum. Şöyle kameradan da sizlere göstereyim. Yani direkt kendi sitemin burada logosu da çıktı. Mesela ben buna şöyle ekranı vereyim. Hop, yeni sekme açıyor ve doğrudan benim siteme atıyor. Yani bunun gibi farklı birçok e, opsiyon ekleyebilirsiniz. Mesela diğerine. Burada ben mesela şöyle arkadaşımın bir fotoğrafını koyacağım. Şu fotoğrafını direkt sürüklüyorum. Yani buradan ayarlamaları yapıyorum arkadaşlar ve direkt olarak arkadaşımın fotoğrafını Stream Deck üzerinden görebiliyoruz. Şöyle büyüteyim ben sizler için de biraz da yakından göstereyim. Yani müthiş bir şey. Yani çok fazla opsiyon var yapabileceğiniz. Dediğim gibi Discord ayarlayabilirsiniz ve hepsini farklı profil içinde ayarlayabilirsiniz. Mesela direkt profiller arası geçiş yaptığınız zaman da şöyle göstereyim. Direkt değişiyor yani ortam. Uygulamalarınızı ayrı bir profilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim hatta. Uygulamalarınızı ayrı bir profilde ayarlayabilirsiniz. Web sitelerinizi ayarlayabilirsiniz. Eğer yayın işiyle uğraşıyorsanız yayın işiyle şey yapabilirsiniz veya stüdyo ile ilgili çekimle alakalı ya birçok farklı fonksiyonu var. Yani ürün tamam adı Stream Deck yayıncı kontroldür diye geçiyor ama en nihayetinde birçok kullanıcı bu üründen yararlanabilir. Öyle bir muhabbet var. Yani açıkçası ben çok sevdim ki e, zaten Fifine, bu arada doğrusu Fine Fine ama ben hep Fifine diyorum. Ağzım öyle alışmış. Bir seviyorum. Fifine daha böyle güzel geliyor Fine Fine'dan ziyade. E, Fifine gerçekten benim sevdiğim bir marka. Hani burada işbirliğinden ayrı olarak söylüyorum. Hani bu adamlar bin aboneden beri ben bu adamlarla çalışıyorum. Şu andaki kulağımdaki kulaklık Fifine. Mikrofon Fifine. Şu anda incelediğimiz e, Stream Deck Ampligame D altı modeli de Fifine. Yani zaten Fifine ürünlerini severek kullanıyorum. Harici olarak burada zaten dışarıda yaptığımız videolarda da kullandığımız yaka mikrofonumuz var. Bu da Fifine. Yani Fifine'i ben gerçekten severek kullanıyorum. Ee, güzel marka, kaliteli marka ve piyasaya da pazara da gerçekten çok sağlam girmiş bir marka. Çünkü ses ürünlerinde ve bu tarz işte Stream Deck gibi ürünlerde Bazı markalar tekelleşmişti. Fifine bunun önüne geçmiş bulunmakta. Yani tekelleşme muhabbetini ortadan kaldırmış bulunmakta. Gerçekten rekabeti çok güzel yapıyor. Harici olarak gerçekten ürünleri fiyat performans. Yani rakip markalara baktığımız zaman belki bazı ürünlerinde çok daha iyi performans veriyor ama fiyatı çok çok daha uygun. Kesinlikle bence e, Fifine burada kullanıcı dostu bir ürün sunduğunu sizlere söyleyebilirim. Durum bundan ibaret. E, Fifine AmpliGame D altı ile ilgili düşünce ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.